Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. S P K Sermaye Piyasası Kurulu bugün yoğun arkadaşlar. Bir halka arz var, bir e, bedelli sermaye arttırımı var, bir e, şirkete e, idari para cezası var. Hani var da var, öyle söyleyeyim. İnan edin ben de artık hangisini çekeceğimi, hangisini yapacağımı şaşırdım. E, Sermaye Piyasası Kurulu'ndan Öncü Girişim'in bedelli sermaye artırımında onay geldi. E, Öncü Girişim'in sermayesini bedelli olarak üç yüz yirmi milyon liradan beş yüz milyona çıkarmasına e, onay verildiği duyuruldu. Hatta onaylardan Öncü Girişimin üç yüz milyon T L değerindeki mevcut sermayesini bedelli olarak yüz seksen milyon artırılarak beş yüz milyon T L'ye yükseltecek. Söz konusu sermaye artırımına ilişkin S P K bülteninde ayrıca şu bilgilere de yer verildi. Öncü Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş tarafından ihraç edilecek paylar şirketin mevcut ortakları nitelikli yatırımcılar sıfatıyla Doğan Şirketler Grubu Holding A Ş ile Doğan Gayrimenkul Yatırımlar ve Ticaret A Ş tarafından satın alacaktır. Yani halka verilmeyecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Doğan Şirketler Grubu'yla Gayrimenkul Yatırımları ve Ticaret A Ş tarafından satın alınacaktır. Ee, bilginiz olsun. Çünkü e, halka verilmiyor. Rüçhan hakkını kullandırılmıyor. E, mevcut ortakları nitelikli, hatta şurada dikkat etse Öncü Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş tarafından ihraç edecek paylar şirketin mevcut ortakları nitelikli yatırımcı sıfatıyla Doğan Şirketler Grubu Holding A Ş ve Doğan Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Yatırımları ve Ticaret A Ş tarafından satın alınacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, haberin detaylarını ilerleyen günlerde daha detaylı olarak bir de verebiliriz. Dediğim gibi Sermaye Piyasası Kurulu bülteninde detaylı olarak da bu haberi inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.